Seyircilerimiz için özel.
Ne o?
Kıyafetim.
Ha şey, şehirler arası otobüs muavini <laughs> kıyafeti. Onu mu diyorsun?
Çay ister misiniz?
<laughs>
<laughs> Ben Türk kahvesi içiyorum ama şehirler arasında mümkün olmadığı için çay da.
Asistan hanım, bizim bir kahve vardı. Üçü bir arada. O nerede?
Üçü bir arada. Bu gökyüzünde zor üçü bir arada olmak.
Ha, evet. Çok beğendiğim bir üçlü ya da ikili söyle.
Çok beğendiğim bir üçlü Mazhar Fuat Özkan.
Yani illa öyle bir şey olmasına gerek yok.
<laughs>
Yani mesela çay şeker gibi de olabilir.
Çay, şeker, süt.
Çay şeker süt.
Hint çayı oluyor.
Tamam, Mazhar Fuat Özkan iyiydi. <laughs>
<laughs>
Bu burçlar bir araya gelmese sanki iyi olur dediğin, sevgili olmasalar.
O haritaya bağlı, ne diyeyim?
Ha, öyle çok net bir şey yok yani.
Yok.
Yani bu ikisi kesin anlaşamaz dediğin, hani haritasız falan kafadan o yorumu yapabileceğin iki burç yok mu?
Yani güneş karşıtlıkları, zıtlıkları diyebileceğimiz bir şey var. Mesela yayla yengeç bir araya gelmesi mümkünse.
Yok.
<laughs> Kovayla yengeç, yayla yengeç.
Yayla yengeç. Daha uyumlu bir çift olamazdı dediğin
Verimli, üretken, geliştiren.
iki burç.
Oğlak, boğa.
Oğlak boğa. Hangi burçtan çocuk yapsın onlar?
<laughs> Onu doğum tarihlerine göre belirlesinler.
Peki.
O harita uyuyor mu? Çocuk yapmaya müsaitliği var mı? Çocuk olduğunda sorumluluklarını alacak iki kişi mi?
Şimdi son dönemlerde insanların çocuklarının doğum tarihini belirleme üzerine çok çaba sarf ettiğini görüyoruz. Hani ayı, burcu denk getirmekten ziyade doğacağı günün saatine kadar ayarlamaya çalışan, gayret eden kişiler görüyoruz. İyi bir şey mi yapıyorlar, çok mu abartıyorlar?
İyi bir uzman astrologla beraberlerse iyi bir şey yapıyorlar ama her kişinin doğum zamanı belirli olmayabilir. Çünkü karnında bir e, bebek var. Yani o bebeğin bir bilinci var. E, o bebek bazen buna müsaade etmiyor. Çok doğum tarihi ve saati belirlediğim e, kişiler oldu. Bunların yüzde kırkı e, verdiğimiz zaman ve saatte gerçekleşti.
E yani bir de şimdi yedi aylıklar var, işte erken doğumlar var.
Evet, erken doğumlar oluyor.
Belki geç çıkam- çıkmak isteyenler olabilir.
Mesela çoğunlukla e, ciğer gelişimi tamamlanmamış oluyor. Veriyoruz tarih ama o e, hani dokuz ay olmasına rağmen e, olmamış oluyor.
Bizim kuşak, Y kuşağında falan bu hesaplamalar olmamış. Yani rastgele atmışlar, tutmuşlar öyle bizi, öyle anlaşılıyor. Çünkü hani kimsenin hesap yaptığını düşünmüyorum bu dönemde.
O dönem Queen Elizabeth yapıyordu.
Queen Elizabeth.
Hı hı.
O da zaten toprağı bol olsun gitti. Son temsilci de artık o. <laughs> Peki şimdi e, <laughs>
Ama astroloji adına çalışanların, hizmet verenlerin e, bu anlamda dikkat ettikleri bir hayat yaşıyorlar. Yani e, benim oğlumun da doğum saati, doğum dakikası belli olarak dünyaya geldi.
peki hesapladığın gibi büyüyor mu çocuk?
Evet.
Yani her şeyi zaten e, o tarihe göre planlamıştın. Şu anda seni şaşırtmıyor bu durum.
O hesapladığım tarihin sonucunda çıkan bir mucizevi yapı beni her gün hayran bırakarak şaşırtıyor. Ama iyi ki hesaplamışım dediğim çok olay yaşadım.
Aa, çok güzel. Ama yani tam anlamıyla yorumlamak için hangi dönemini baz almak lazım çocuğun bilmiyorum ki. E, çocukken alışkanlıkları, yapısı farklıdır. Gençken farklı olacak, büyüyünce daha değişik olacak.
Burada sadece kendi içsel dengesini, hayatla sağlayacak uyumu baz aldım. Kendimle uyumu falan değil.
Hı.
Kendi içinde mutlu bir çocuk olsun. Kendine güvensin. Kendi için düşünebilsin. Hareket ederken bunu ölçsün. Ee, ve hani onun dışında da bu ayarlamanın sonucunda da her gün başka bir e, sürprizle karşılaşıyorum. Mesela bakıyorum onun hayatına, eğitim hayatı çok iyi olacak. Şu an e, gittiği okul son üç günde büyük bir şansla, e, büyük bir sürprizle gerçekleşti mesela. Ben bunu astrolojik olarak biliyordum. Ama son üç gün kala olması beni de şaşırttı.
Peki kendi çocuğunu hayatına birileri girdiği zaman yönlendirir misin ya? O işte Başak Burcu olmaz sen değiştir falan gibi müdahale eder misin?
Bana sorarsa fikrimi söylerim ama yönlendirmem.
Böyle alttan alttan manipüle eder misin?
Hayır. Çünkü onun seçimi. Bazen zorlukları yaşayarak hayatta ne yapacağını görmesi de gerekir.
En yakınınız belki de oğlunuz.
Evet.
Çok küçük yaşı ama daha var mı senin sayende böyle astrolojiye ilgisi falan?
Ben onun sayesinde daha ilgili oluyorum. <laughs> Çünkü o çok uzman sorular soruyor. Kendimi bir tık daha geliştirmem gerektiğini fark ettiriyor bana.
Ha, ben de şey zannettim yani o kadar kafa ütülüyor ki bari işle, mesleğime odaklı <laughs> bir hayat tarzı benimseyeyim dediniz zannettim.
Yok. Aşırı derecede elementleri hesaplayan, tüm elementleri detaylarıyla sayan, Tüm teknolojiyi çok yakından takip eden, dünyadaki tarih üzerine çok fazla e, sorunun cevabını bilen bir çocuk.
Peki. Ne iş yapar sence? Ne, nasıl ihtimaller var ilerisi için? Sence?
Ben küçük bir İlber Ortaylı görüyorum Cihangir'e bakınca.
Vay canına. Kayıtlarda dursun bakalım. <laughs> Bakarız yirmi sene sonra. <laughs> Peki inşallah. Hayatta olursak.
<laughs>
Onun burcu ne?
Kova.
Kova. Peki. Hazırsan sana burçların zayıf noktalarını soracağım.
Olur.
Koç.
Savunmacı.
Savunmacı mı?
Hı.
Yani böyle haklı da olsa, haksız, haksız da olsa şey gibi mi? Diplomasız avukat gibi her şeyi savunan bir yapı mı var?
Evet, her şeye muhalif.
Muhalif bir de. Koç peki. Boğa.
İnatçı.
Girmeyelim mi onunla inat, inada böyle?
Tavsiye etmiyorum.
Peki. İkizler.
Çok konuşuyor.
Ha, aklına bir şey gelse uykudan uyandırır mı yani?
Kesin.
Vallahi. Kalk şunu konuşacağız diye.
<laughs>
Eyvallah. Peki. Yengeç.
Alıngan.
Anam hiçbir şey de söylenmez ona.
Evet.
Değil mi?
Bir küs.
Rüzgar esti. Onu da benden bil. Öyle bir şey mi?
Evet, bir küsüyor, bir daha yok.
Ha.
Evet.
Neyse çok da zararlı değil bence. Aslan.
Kapris.
Kapris mi?
Hı.
Oo.
Çok kapris.
Erkeğe hiç çekilmez o zaman.
Kesin.
Evet. Kadın hadi bir derece. Terazi.
Süslü.
Bak buna katılıyorum. Bir tane var. Gözüne pembeden maviye geçişli far çekmiş. Ben o kadar süslenmiyorum diyor mesela. Hani onu nasıl yaptın?
Hı.
O yani üçlü renkleri falan artık deniyorlar suratlarında. Sonra da diyor ki ben o kadar değilim ya falan diyor. Bir de itirazları var galiba.
Şimdi Başaklar bize çok kızacak.
Başak'a gelmedik ki geldik. Başak, evet gelmişiz. Evet Başak.
Evet, detaycı.
Detaycı. Kılı kırk yarıyor.
Kesin.
Her konuda mı?
Evet.
O da zor. Yani bir şey anlatırsam böyle ince ayrıntılarına kadar anlatmam mı lazım kendisine?
Hı hı.
Hmm, peki. Yüzeysel olma Başak'a karşı.
Hem yüzeyseller hem yüzeysel olmayı sevmiyorlar.
Ha.
Öyle bir ikilem yaşıyorlar hayatlarında.
Allah yardımcıları olsun.
<laughs> Bence de.
Akrep.
Yeraltı, tırsak ve gizemli.
Tırsak ve gizemli mi?
Hı.
Hem gizemli hem tırsak nasıl? Ya tırsak olduğu için mi gizemli oluyor bunlar?
Hı. Evet.
Hani böyle hani bir şeye karışmıyor, uzaktan bakıyor, gizemli gizemli tavırlar falan ama höt desen kaçıveriyor, öyle bir şey mi?
<laughs> Höt desen kaçmıyor. Yani içsel korkusunu dışarıya yansıtmıyor. Gizemli duruyor.
Ha öyle korkuyorsa da içinde korkuyor yani.
Hı hı. Ah, hiç anlamazsın yani bir akrebin korktuğunu.
Peki.
Ama çok korkuyorlar.
Özellikle kimden korkuyorlar?
Kendilerinden.
Akrep yine bir akrepten.
Yok yok, kendilerinden, yapacakları şeyden.
Hmm.
Diğer burçlar arasında.
Diğer burçlar arasında değil, yani toplumsal e, tüm olaylarla ilgili zorluk yaşayan en, en e, önemli burçlardan biri akrep. Daha çok toplumu ilgilendiren e, konularla ilgili e, kendilerini geri çekiyorlar.
Ve o konuda çok deliriyorlar kendi işlerinde, ben sana söyleyeyim ya.
Evet.
Hakikaten öyle.
Evet, mesela hep e, en çok aslında mesela bu erkek kadın kadın şiddeti e, gibi konularda e, en yüksek mağduriyeti yaşayan burçlardan biri.
Aa, çok ilginç.
Kadın erkek konularında.
Tamam. Neyse biz eğlenceli kısmına bakalım. Yay.
Yaylanıyor.
<laughs> Yay yaylı.
<laughs> Çok yaylı.
Ne yani bir tarafına otur oturduğun yerde gibi bir şey mi söylememiz lazım?
E, sağdaysa solda, soldaysa sağda. Nerede olduğu belli değil.
Yakalamak zor.
Ee, yakalamak da değil. Yakalamak çok kolay ama kendi içinde karar vermesi çok zor.
Hmm. O zaman ayak uydurmak, biraz onunla birlikte aynı tempoyu yakalamak zor o zaman.
Zıt ayak uydurmak, evet. Sen bir şey yapıyorsan karşı bir şey yapmaya ihtiyaç duyan bir burç.
Hmm. Vay yaylar.
Yaylanıyorlar yani.
Oğlak.
Ukala.
Ukala.
Hmm.
Bu çok sert oldu. Bence Başak'tan ziyade oğlakların lincine geldi şu anda. <laughs> Yani ben oğlak olsam sana yazardım.
<laughs> Zaten bunu yüz kişi e, izliyorsa bir tanesi Oğlak Burcu olduğu için bence yırttık.
Öyle mi diyorsun?
<laughs>
Peki görelim. Videoda, videonun altındaki yorumlarda görelim.
Hani gülme kısmı da gelebilirler ama e, çoğunluk Tanrı'ya ve astrolojiye herhangi bir şeye çok inanmamayı tercih eden, e, ilgi duymamayı tercih eden çoğunluk kısım onlar.
Kova.
Kova kibirli.
Kibirli.
Hı hı.
Hep hayatı boyunca.
Hı hı.
Burnu havada gibi bir şey mi?
Gizli bir kibir var. Ee, kendi benliğini bildiğiyle örtbas etmeye çalışan,
Hmm.
ee, doğal olamayan, zamana bırakamayan bir kibir var, evet. Zor hayatlar.
E senin çocuk da kova.
Evet. Görüyor.
Niye öyle yaptın madem?
Görüyorum onu.
Yay yapsaydın yaylı.
<laughs>
<laughs> Daha iyi, neşeli işte oradan oraya falan.
Evet, yaylı e, insanlarla karşılaşacağı için onun bu durumuna ayak uyduracağı insanlar olacak hayatında.
Ya biz hepsini düşündük diyorsun öyle. A planı, B planı, C planı, onları yaptık diyorsun.
Evet.
Balık.
Ağlak. Balık ağlak.
Balık ağlar.
<laughs> Toplum içinde kendini en yabancı hisseden ve bunun sonucunda ağlayacak bir bahane bulan kişiler.
E nasıl onları güldürmek kolay mı peki? Nasıl yapacağız?
Gıdıklayınca.
Bak yine. <laughs> Olmaz, o yöntem işe yaramıyor.
<laughs>
Denedik bir önceki videoda.
Olmuyor mu? Gül verirsin.
Ha.
Sevdiğine bir gül ver, gül veremezsen gülü ver demiş Mevlana.
Evet.
Onu balık burçlarına hediye edebiliriz. Şiirde seviyorlar zaten.
Hep derler ya işte astrolojiyi, burçları falan çok bilmeyen insanların bile e, bildiği bazı burçların özellikleri vardır işte. Bunlardan biri balık duygusal. Böyle sulu göz, yufka yürek, her şeye ağlayan, her şeye içine şey yapan, dert eden. O tarzda bir burçla yaşamak gerçekten güç olsa gerek diye düşünüyorum. Babamı takdir ediyorum. Annem balık burcu. Yani takdir ettim ama erken gitti adam. Öyle bir durum var. Yani <laughs> zordur.
<laughs> Balığın aşkı şaheserdir ya.
Balığın aşkı şaheser.
Evet. Bir sonraya bırakmaz. Hepsini yaşar aynı anda.
Allah Allah. Bu bölümde böyle.
Böyleyse böyle.
Şimdi biraz insanların yaklaşımına dair mesela çok fazla sayıda yorum var paylaşımlarınızın altında. Bizim ortak paylaşımlarımız olsun ya da diğer sizin paylaştıklarınız olsun çok fazla yorum var. Ve bu sefer artık sizin kendi kemik kitleniz dışında da çok kişi tarafından yorumlanıyorsunuz. Bazı şeyler değişti mi? Çizginizi değiştirdi mi bu insanların bakış açısı?
İnsanların bakış açısını önemsiyorum ama benim çizgimle ilgili kararları değiştirecek çok az şey var.
Ha, yine var bir iki örnek.
Çok az şey.
Eleştiriye ne kadar açıksın Ayşe?
Eleştiriye ne kadar açığım sana sorayım.
Bence çok açıksın. Yani evet, bu burada bu programı, bu formatı yapıyor olmamız bile bunu net bir şekilde gösteriyor.
Ben de açık olduğumu düşünüyorum.
Çünkü bunu anlamak için insanların senin diğer paylaşımlarını incelemeleri, işte derslerinde e, anlattıklarını, daha sonra bir araya gelip öğrencilerinle yaptığın aktiviteleri, faaliyetleri bir gözden geçirip sonra yaptığımız sohbeti yan yana koyduklarında e, bunu göze alan bir insanın hakikaten eleştiriye çok açık olduğunu ben düşünürüm. E, o bakımdan da takdir ediyorum seni. Ben mesela yapmazdım bunu.
Hı.
Ben yapmazdım açıkçası.
Evet, astrolojide insanların her zaman birbirine benzer şeyler e, duyuyorlar ve sen çok farkındalıklı e, bir kişisin. E, her ne kadar biz espri e, üzerine konuşsak da altyapısında bir bilgi var, bir aktarım var. E, ve aslında şakayla karışık bilgi veriyoruz. Hem güldürüyoruz hem düşündürüyoruz. O yüzden buradayız.
Evet, benim bilgi var mı köşeleriyle alakalı da senin Çin tıbbını takip ettiğini öğrendim ben geçenlerde. Öyle bir şeyler söylemiştin. Bir konu var. O konuyu bir seninle konuşalım.
Olur.
Tamam mı? Şimdi doktorların görevi şu anda nedir? Hastaları iyileştirmek. Eskiden şu varmış. Doğru mu? Sen de araştırdığın için soruyorum. Doktorun görevi insanın sağlıklı kalmasını sağlamakmış.
Doğru.
Hastalığı iyileştirmekten ziyade. Çünkü nüfus azken daha az insana bakma şansın var.
O insanlar sana bağlı, şimdiki aile hekimi gibi. Ama insanlar sağlıklıyken doktora para ödüyorlarmış. Sağlıklı kaldıkları süre boyunca. Fakat hastalandıklarında da özellikle Çin, eski Çin medeniyetinde bu çok varmış. Doktor bu sefer hastaya hem iyileştirme görevini üstleniyor hem de bir taraftan para ödemeye başlıyormuş. Böyle bir durum.
Evet.
Bu çok ilginç değil mi? Şimdiki sağlık sistemiyle karşılaştırıldığında bizde olsa ya şimdi böyle bir şey mesela.
Evet, e, bu hem ilginç hem düşündürücü bir konu. Çünkü sağlığın e, en az riskli olduğu dönemleri e, verilerini bize veren bir dönem o.
Hı hı. Mesela doktora bağlı olan hastalardan bir tanesi öldüğü zaman hastalık sebebiyle doktorun kapısına fener asıyorlarmış.
Onu bilmiyordum.
Evet, bu sokak lambaları yok o dönem. Gaz yağıyla yanan, hani bizim gaz lambaları gibi fenerler var sokakları aydınlatan. Doktorun kapısının önünde hep böyle fenerler. İnsanlar da o doktorun insan hayatı, sağlığı üzerindeki başarısını o fenerlere bakıp anlamaya çalışıyorlarmış.
Mesela o dönemlere yakın dönemlerde benzer şey aynı zamanda rahipler için ya da bilgi sahipleri e, olan, yani e, bir şeyi öğreten kişiler için de yapıldığı bir dönem o.
Bir nevi kıdem göstergesi gibi bir şey.
Evet, bilgisiyle aydınlattığı, emeğiyle aydınlattığı gibi tarot kartında dokuzuncu kart, yani zamanı insana gösteren insanlara sembolize eden bir şeydir ışık.
Olumlu ya da olumsuz. Ama işte doktor, doktora bu sefer olumsuz şey yansımış bu. Çünkü kapısındaki ışık arttıkça öteye yolladığı insan sayısının arttığını anlıyorsun. Öyle bir şey var.
Evet, bu doktor için olumsuz yansımış.
Olumsuz, garip. Öyle soracağım gittiğim doktorlara kaç fenerim var diye. Bundan sonra.
<laughs> El freni mi?
<laughs>
<laughs> Florans mı?
Bunu, bunu, bu bilgi var mı'nın bölümlerinden bir tanesiydi.
<laughs> Bilgi var mı ya? Selamlar, ilgiyle takip ediyoruz. Tıraş, tıraş tarihini izlediniz mi?
Evet, birçok şeyi insanlar öğreniyor.
<laughs> Ne bileyim ben muhasebeci miyim diye en son videonuz var.
Evet, borcum ne kadar diye soruyor. Yani borcu takip eden meslek sonuçta.
Evet.
<laughs> Ama bunu açıklamak kötü tabii. Espriyi açıklamak o esprinin iyi olmadığını aslında bize gösteren bir şeydir.
<laughs>
Yani sevgili dinleyenler. Evet. Halit Kıvanç da öldü. Onu da yolladık.
Evet, bu dönem çok ölen oldu. Sanat dünyasıyla ilgili bahsettik. Sağlık skandalları, sanat dünyasıyla ilgili çok ölümler, o müzisyenin camla ilgili ölümü ciddi anlamda sanat adına düşündürücü bir konu.
Çok da kalp krizi oldu. Hep söylemiştin.
Çok kalp krizi.
Sağdan soldan hep kalp krizi haberleri geldi.
Evet.
Ünlü ünsüz fark etmiyor.
Şimdi kehanet yapmıyorum.
Şu an yok mu?
Sonra yapacağım.
Ha, zaten bir önceki kehanetin şeyleri devam ediyor. Etkileri, yankıları devam ediyor.
Devam ediyor. Evet. Sağlığa dikkat. Sağlıkta doğru teşhise dikkat diyebilirim uyarıcı bir şekilde.
Vay be. Evet.
Teknolojiye dikkat, bu sabah ve WhatsApp çöktü. Teknolojinin alanlarına dikkat, verilere dikkat. Beklendiği gibi sonuçlanmayacak işler, süreçler, aksamalar olur bu gökyüzünde. Ama kehanetleri daha sonra.
Peki Bitcoin'e falan para basanlar riskli miskli işler var mı burada?
Riskli. Bu dönem riskli.
Borsa falan? Ha.
Birçok şey, maddi piyasayı ilgilendiren birçok şey riskli bu dönem.
Şey mi diyorsun? Büyük risklere girmeyin parayla ilgili ve teknolojiyle bağlantılı olan konularda.
Şubat'a kadar evet.
Şubat'a kadar hem de.
Hı hı. Teknolojiyle bağlı olan alanlarda sarsıntılar olur bu dönem.
Ne yapalım? Yastık altı mı yapalım mesela parayı?
Bilmiyorum, koltuk üstü de yapabilirsiniz.
Ah keşke televole döneminde olsak da bu esprilerle hepimiz neşeli, eğlenceli vakit geçiririz.
<laughs> Vole vole. <laughs> Tele tele vole. <laughs>
Hatırlıyor musun? Televole diye bir program vardı.
Vardı evet.
Hı hı. Evet. Hep bu tarz espriler duyardık orada da.
Evet.
Hey hey eskiler.
Vardı bir zamanlar. bin dokuz yüz doksan dokuz iki binli yıllar.
Ne güzel. Gömleğin çok güzel ya.
Ben de çok seviyorum bu gömleği.
Hakikaten. Oldu o zaman.
Oldu mu? İyi günler o zaman.
Hadi bakalım. Nasıl olacak?
Bak bakalım.
Son mesajları alalım artık.
Son mesajlar? Son. Bu mesaj son. Bugün ayın kaçı? yirmi beş Ekim. Çünkü tutuldu. yirmi altıya girmişiz. yirmi altının ilk saatleri. Bak gece yarısı çekim yapıyoruz. Ama bu Akrep Burcu'ndaki tutulma geceyi çok gizemli, doğanın çağrışım sesini hissettiren bir gökyüzü. Gece bu on beş gün boyunca gece dışarıda olmak insana iyi hissettirir. Gecenin çağrısı diyeceğimiz gökyüzü bu.
Neyse ben klima sesinden bir şey duymuyorum, başka bir şey.
Klima, sen stüdyo ortamındasın o yüzden.
Ha ya, gecenin sesi büyüsü falan dedin de bir tek onun hışırtısı geliyor kulağıma.
Hı. Dışarıya çık o zaman.
O zaman birlikte çıkalım, dışarı doğanın büyüsünü beraber dinleyelim, ne dersin?
Olur. Domuzlar gelmiş midir? <laughs>
Gelsinler. O da doğanın bir parçası yani sonuçta.
Tabii canım, bir şey demedim.
Allah Allah. Sen bu hep estetik canlıları çok seviyorsun. Yusufçuk, kelebek, efendim tavşan. Hep minnoş minnoş tipler.
Hı.
Domuz olunca da tukaka yapmıyoruz. Onu da bağrımıza basacağız yani.
Ben basmıyoruz demedim. Domuzlar gelmiş midir dedim, o kadar.
Basalım, bağrımıza basalım.
Yani bir tane kelimenin sözcüğünü söylüyorum. Herkes başka bir şey anlıyor.
Evet.
O zaman tek kelime herkes için aynı şey değil.
Değil. Tabii ki. Bugün iki artı iki herkes için dört yapmıyor. Bunu, buna şaşırmaman lazım zaten.
Bunu Lacan çok güzel söylemiş. İki kişi aynı dili konuşsa da konuşmaz demiş.
Lacan kim?
Lacan Fransa'da önemli bir e, psikoloji alanında Freud'dan sonra Freud'un söylediklerini devrim yapan kişi. Birebir onun konferanslarına gittiğim zamanlar oluyor Fransa'ya.
Ne demiş dedin? İki kişi konuşursa da konuşmasalar da olur mu demiş. Ne demiş?
İki kişi aynı dili konuşmaz. Konuşsa da konuşmaz demiş. Yani iki kişi aynı cümleden aynı şeyi anlamaz demek istemiş.
Tamam. Türkçe yazıldığı gibi okunmaz gibi mesela. O, o da öyle bir şey.
Gibi, evet. Türkçe yazıldığı gibi kesinlikle okunmaz.
Hangi iki kişi bu? O iki kişiyi de bulalım.
Hadi bulalım.
Birbiriyle aynı dili konuşsalar da aynı anlamları çıkaramayan iki kişi.
Çoğu kişi.
E çoğu ilişki de öyle değil mi zaten Ayşe?
Öyle mi?
Biraz ondan bitiyor olaylar. Aynı dili konuştuğunu sanıyorsun.
Bitiyor diyorsun. Hep bitiriyor.
Sonra bir araya geliyorsun.
Hmm. Hayaller ve gerçekler.
Meğersem öyle değilmiş.
Hayaller ve gerçekler.
Anlıyorsun. Sen ne zaman anladın?
<laughs>
<laughs> Ha?
Ben bunu çocukluğumda anlamıştım. Annemle ilişkimde. Öyle.
Ruh eşi...
Ruh eşi, ruh ikizi, toprak eş kavramını bir dahaki yayınlarımızda konuşabiliriz.
Ha, tamam. Çok güzel. Konuyu açmadan ağzıma nasıl tıkabilirim acaba diye düşündü ve onu evet. Ruh eşi, ruh ikizi falan onlara da bakarız daha sonra diyorsun.
Böyle yapıyor İlker Bey. Sakalları var. Evet.
Evet, sakallarım var.
<laughs> Bir yere fotoğrafını koyacağım.
Bir şuradan poz vereceğim.
Pozunuzu verin lütfen.
Veremiyorum.
İlker Saygı.
Çünkü buraya geçemiyorum.
Evet, İlker Bey burada.
Görünüyor muyum?
Evet, çok merak edenler. İyi günler. İlker burada.
Mikrofonumla geldim.
Evet.
Ayşe,
Buyurun.
yeni bölümümüze hazır mıyız?
Hazırız.
Çok güzel. Ben, ben yerime geçiyorum o zaman.
Çok hazırız. Tamam.
Haydi bakalım.
Bitirdik, yeniden başlıyoruz.
Hadi bakalım. Bölüm yapalım.